I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Ersin Craft'ta yeni bir Survival serisine başlıyoruz. Biliyorsunuz ki daha önce Ersin Craft'ı oynuyorduk ama bazı arkadaşlar Ersin Craft'ı dünyamızı kırdığı için maalesef yeniden başlamak zorunda kaldık. Onun videosunu çekmiştik. Videosunu da izleyebilirsiniz, kanalımızda mevcut. Ortağım sen ne düşünüyorsun? Ersin Craft'ı daha önce yaptık, kırdılar baya yani o konuda ne?
Yani arkadaşlar aynen dediğim gibi ben sonradan fark ettim. Ersin en son bir video attı ortağım. Ersin Craft'ı sıfırlıyoruz diye. Allah Allah dedim, neden acaba? Bir girer bakarım ki Ersin Craft'ı mahvetmişler arkadaşlar.
Aynen abi ya, böyle bir şey olamaz.
Yani bildiğiniz gibi değil. Ben bile inanın 3-4 gece böyle sabahladım oraları düzenlemek için, hani onlara yardım amaçlı. Demek ki gerçekten iyilik bazı insanlara yani yaramıyor abi.
Yaramıyor abi. Yaramıyor. Aynen.
Yani biz bu server'a para verip sizler için aldık. Sizler hani bize katılın. Tekrar biz değiştiriyorduk o arkadaşları. Tekrar sizlerden bazı kişileri alıyorduk. Hani sizler için yaptık. Sizler için açtık bu server'ı. Sizleri eğlendirmek amaçlıydı zaten. Ersin'in dediği gibi. Ama siz bunu kabullenmediniz mi? Yaranamadık mı size? Ne oldu bilmiyorum.
Yani artık alımlar yok abi. Alımlar yok.
Yani şu anlık, aynen şu anlık yok. O da sırf Ersin bazı şeylere kızdığı için yok arkadaşlar. Bir de güzel kardeşlerim benim. Benden Ersin yine çok videolar çekiyor da bir videoda 1000 like istemiştim. 1000 like aşmıştık, hemen hemen 5000 like'a yaklaşmıştık neredeyse.
7000'i geçti abi ya.
Yani 7000 oldu neyse. Ben abi eğer 7000'i geçebiliyorsak ben sizden şu anki videoya lütfen ama lütfen, yani Ersin Çakı fanları ve Yeniçeri Game fanları, ben buradan sesleniyorum.
Tabi.
10.000 like istiyorum abi. 10.000 like'ı da inanıyorum ki siz yaparsınız abi. Bak inanıyorum.
Yaparlar abi. Aynen.
Yaparlar abi. Aynen.
Neyse ortağım şimdi bir de ben şunu söylemek istiyorum. İzleyenlere sadece hızlı bir şekilde söyleyelim, ne yapacağımıza karar verelim. Bu arada bu videonun altına yorumlar kısmına Ersin Craft'ta neler yapabiliriz, ne yapmamızı yani ne yapmamızı istersiniz, onları da mutlaka yazın arkadaşlar. Onları da sizler için yapmaya çalışacağız. Ortağım öncelikle bir evimizi oluşturmak için ağaç keselim. Gel seninle biraz hani.
Ağaç mı keselim yoksa topraktan mı ilk yapalım ortam?
Aa, benim sağlığım çok az lan, hemen yemek yiyeyim. Abi ilk topraktan değil ya.
Aynen abi.
Ağaçlar keseceğiz, yapacağız abi.
Topraktan bedeni.
Gel bak.
Ha, ağaçtan mı ya?
Abi benim kırdığım bütün şeyler aşağı mı düşüyor ya ağaçlar acaba? <laughs> Şöyle
Ben de ona baktım da görmedim. Ben şuradan biraz toprak biriktirip oralara gelelim abi.
Aynen biraz aşağılara düşüyor olabilir ortağım. Yem gibi hemen kapma, oradan düşen meyve gibi düşüyormuş gibi sanma yani. <laughs> <laughs> Gökten meyve yağıyor deme sonra.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Toprak, aynen işte toprak blokları aldım ortam da. Bir dakika. Aa, bak burada.
Bu kim?
Alayım onları. Alayım abi.
Al abi.
Aynen. Yanına geleyim mi yoksa?
Yo yo, bu ağacı kevizledim bile ben, gerek kalmadı.
Gerek yok. Aa, kemirdin onu abi.
Sen daha balta yapacaksın abi, yanıma gelsen ne olur? Elinle mi kırmayı düşünüyorsun?
Hiç sorma lan. Ben kürekle mi kıracağım onu?
<laughs> Kürekle mi kıracaksın?
Doğru diyorsun. Hiç sorma
Bir önce kendine bir balta yap. Ben abi, bende demir balta var, vallahi işimi kolaylaştırdı ya bu.
abi.
Bayağı ağaç kırıyorum ben şu anda. Ortağım bu arada ben arkadaşlar Yeniçeri Game yani Tuncay abinizin kanalının linkini açıklamalarda bulabileceksiniz.
Al onu. Hah,
Veya kardeş kanallar kısmında yok, bende var yemek. Kardeş kanallar kısmında Yeniçeri Game kanalının linkini bulacaksınız.
tamam.
Kanalını mutlaka ziyaret edin. Kendisi de Minecraft videolar çekip özellikle modern ev konusunda çok tecrübeli, deneyimli bir abiniz. Ortağım gel istersen.
Ben geleyim ortağım.
Ben evimi nereye yapacağım biliyor musun? Hem birincisi ağaç ev yapacağım.
Nereye abi?
Yani önce ağaç ev yapmayayım da normal ev yapacağım. Daha sonra şey yapacağım abi. Nedir o?
Toprak kullanmayalım mı diyorsun orada?
Buradan biraz kum toplayalım. Kum toplayalım. Neden dersen abi bunlarla cam falan yapacağız.
Oo, toplayalım mı? He, tamam toplayalım abi.
Cam falan yaparken işimizi görecek. Beton da toplamamız lazım ama buralarda sırf su var. Beton bulabilir miyiz onu bilmiyorum. Evet şöyle biraz.
Abi betonu nereden bulacağız?
Abi burada kum olması güzel. Bak denizin tam ortasına ben villa yapmayı düşünüyorum.
Ortam tam şey var burada.
Onda senden yardım alacağım ortağım. Yani nasıl bir villa yapabiliriz?
Tamam. Ha, tamam ortağım aynen yapalım.
Ya öncelikle tabii ki ahşap villa yapacağız. Yani ağaçtan.
Evet. Tamam.
Şuraya bir yere yapacağız ama burada önce suya girdim.
Hop.
Bayağı derine gideyim bakayım.
Yok yok şuradan çekelim bak ortağım çekelim.
Çıkacağım. Heh.
Bak şuradan ilk önce şeyi çekelim abi. Ha sen he, yukarı mı çekiyorsun?
Yok yok gel gel. Suyun dibinden çekiyorum ben aynen.
Ha tamam. Hani bir daha belki zor olur diye dedim yani.
Daha bak gel bak.
Ha, tamam. Ha, kattıysan tamamdır.
Gördün mü?
Şimdi çıkalım abi.
Gel abi. Aynen buraya bayağı bir büyük bir alan yapacak şekilde dizelim bence. Bu arada arkadaşlar Windows 10 Edition'da oynuyorum. Hani diyenler olabilir. Ya böyle uzun videolar çekerken mecbur telefondan çekemeyiz. Ortağım ısındı mı kasmalar da oluyor yani.
Evet, evet, evet. Aynen. Bence de mantıklı yani.
Mecbur Windows 10 Edition'da oynayacağız ama sonuçta Pocket Edition bu yani. Diğer arkadaşlar mesela telefondan geliyorlar. Onu da söyleyelim, belirtelim.
Evet. Ya, o neydi lan?
Hangisi?
Millet diye bana şey vurma vurdu da dedim ne oluyor lan?
<laughs> Vurma vuruyor.
Hani ben de dedim ne oluyor lan?
Şunları dizelim.
Bir yerden şey olmuyor.
Bazıları diyor abi klavye mouse sesin ne kadar güzelmiş. Çok çıkıyor ya, alay ediyorlar benim. <laughs>
He, <laughs> Mekanik klavye gibi ortam.
Aynen aynen. Çok çıkıyor abi. Yapacak bir şey yok ama benim orada ne yapayım abi? Yapacak hiçbir şey yok.
Zaten
Bir kat taş çıkalım mı? Bir kat bunun üstüne.
taş mı çıkalım? Ama şey yapmamız lazım.
Aynen bir kat. Ne?
Ortam. Taşa kazma yapmamız lazım.
Bende var kazma. Bakayım iki tane varsa birini sana veririm.
Var mı?
Aynen abi 0 kilometre kazma var.
Varsa bir tane at bana.
Dur hem de demir kazma ha.
Of. At bakalım.
Vurduğun gibi alır.
Hey, canına kurban olayım.
Aklını alır hem de.
Ben gideyim o zaman kazıyayım.
Taş topla sen.
Aynen.
Dönebilirsen oradan bize taş getir ortağım.
Çalış köle. <laughs> Köle çalış. <laughs>
<laughs> Ben biraz çalışayım şurada aynen.
Aynen. Hadi bakalım.
Ben bir sıra şey geçiyorum burada. Taşla.
Geç abi geç. Taştan mı geçelim burada?
Bir sıra yukarı taş çıkacağım abi.
Aynen aynen. Tamam.
Çünkü daha sağlam bir şey yapalım yani istiyorum. Ama bayağı taş toplamamız lazım birlikte.
Mantıklı. Ne kadar mesela ortağım? Sen bana de ben ona göre.
Abi vallahi bir 3 tane 60'lık lazım gibi geliyor bana.
60'lık toplamamız lazım değil mi? Ha? Tamam.
Baksana hemen bitti. Ben de geliyorum taş toplamaya.
Tamam.
Aynen.
Yüzüyorumu şey oldu. Yüzüyorum diye ama.
<laughs> Yüzüyorum anladın.
Abi çok
Oha lan. O kadar taş topladım bitmiş. Neyse sen spawn et ortağım onu.
değil mi? Ciddi misin lan ortağım?
Aynen bitmiş abi.
Vay be. Tam senin dediğin gibi ha.
Şurada bir tane koyun gördüm.
Yetmeyecek abi. Doğru dedin lan.
Oha abi o ne demiş. İşte iki kişi çalışkan diye Emre 1 2 3 oyunda videoda olduğumuzu bilmiyorlar.
Aynen. Olsun bilmesinler. Sürpriz olur abi arkadaşlar.
Tabi sürpriz olur. Bakalım. Geliyorum yanına. Sen bir kat dizdin mi orayı? O şeyleri dur bir dakika kırmadan önce ortağım içerisindeki camları bir alalım. Bu suyun altında da şeyler de var.
Ama yok yok ben kırmayacağım onları da.
Tamam.
Benim bitene kadar sen kırarsın onları orada. Oh hemen başladı şey olmaya, karanlık olmaya.
Dur bakayım içerisine.
Yok.
Oha 16 tane üretmiş. Daha üretecek. Neyse şunları da alayım da bunları buradan kaldıralım bir saniye.
Ha. Yemek yiyeyim, karpuz yiyeyim. Bu havada da karpuz neye gider var ya. Of zaten hararetten yanıyoruz.
Aynen. Diz abi oraya da.
Bitti abi bitti. Şimdi gidip şey yapmam lazım.
Bitti mi? Tamam.
Aynen. Gidip gitmemem lazım.
Ben de karpuz. Ah, <laughs> zombiler aynen.
Oradan duruyorlar. <laughs> Aynen zombiler orada.
<laughs> Gitme.
Nereden gideceğiz?
Gitme dur. Bir dakika. Gitme.
Zombiler. Çıkın oradan.
Bekle abi. Saldıralım mı?
Kazmalarla mı?
Sende ne var? Kazma var.
Kazma var.
Kılıç var mı bende? Varmış al.
Yok.
Al al.
At abi.
Hem de 0 kilometre al. Hem de demir kılıç.
Oo, thank you very much.
Gel abi.
Haydi şimdi gidiyoruz abi.
Aa Creeper da var lan orada. Abi bütün canlılar orada.
Oha.
Daha gidelim gel gel.
Haydi abi biz Battal Gazi'nin oğulları.
Oha. Geliyor vallahi.
Tuncay Gazi ve Ersin Gazi.
Dikkat et. Oha. Ha, lanet olsun.
Oho, bu ne biçim vuruyor ortam?
<laughs> Gitti bu, tamam.
Of.
Dikkat et, creeper gelebilir.
Creeper, creeper geliyor.
Uzaklaş.
Kaç kaç!
<laughs>
Allahu Ekber. Lan son anda Creeper'a vurduk. <laughs> Creeper.
Tamam.
Creeper oldu Creeper.
Taş topla. Burada yine kömür var abi.
Vur abi vur. Abi o kömürlerin orada çıkması çok iyi.
Aynen. Dur, meşalem vardı benim ya.
Orada.
Meşale yerleştirelim şuraya biraz.
Aynen abi. Yerleştir.
Burayı ben kazmışım. Aynen ben kazmışım.
Ortam o kadar derine inme aslında. Şu anlık bir taş çıkartalım. Anladın? Şu yakındaki taşları alalım.
Oh! Zombi.
Lan ne oldu? Geleyim mi?
Zombi. Aa, öldüm. Öldüm orada. <laughs>
Allahu Ekber lan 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 lan. Lan bu ne zaman yanımıza geldi?
Aynen abi.
Lan bu ne zaman?
İki tane vurdu, öldürdü beni.
Abici.
İtemlarım hep düştü.
Oha.
Geldim.
Oha lan.
O zombi nerede geldi abi oraya?
Anlamadım ki, ben de anlamadım vallahi.
Bu kadar eşyam boşa gitmedi iyi ki.
Yok yok, ben bazılarını ben aldım ortam.
Ha, almışsın kılıç mılıç, aynen gitmiş baya.
Ha. Vereyim sana, vereyim sana, dur.
Kılıcımı at, sendeki kılıcı.
Bakayım var mı? Dur dur. Dur. Dur bakayım var mı?
Kazmayı niye attın?
Dur dur. Heh, kılıcı al. Başka ne atayım sana ortam? Şu sendeydi.
Tamam, öbürleri dursun ya. Sandığa katarsın.
Şunu al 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 abi, al al. Al al bunları al sen.
Tamam.
Şu camı da al ortağım.
At abi.
Şu ocağı da al. Başka?
Tamam.
Başka şey var. Kum var. Kumu vereyim mi sana?
Yok yok, dursun. Tamam, onlar dursun.
Tamam.
Ben şöyle gideyim.
Tamam ortağım.
Şuraya bir dakika. Taşların hepsi sende mi?
Var abi, bende 60 tane taş var. Var, bir şeyler var.
Tamam, yeter şimdilik, gel istersen. Şuradan biraz da şey toplayalım. Şeker kamışı. Şeker kamışıyla da tarla yapabiliriz.
Aynen yapabiliriz, evet.
Şurada creeper var yalnız.
Yalnız
Ölmeden bu creeper'a.
ölmeden. Aha burada oldu, tamam.
Gene geliyor, gelsin.
Ortam. Tamam.
Tamam mı? Doldu mu ora?
Abi, tamam.
Güzel. Geliyorum abi, bir saniye.
Evet tamamdır.
Ah, lanet olsun. Nereye spawnladım?
Gel gel. Koyayım mı bir tane daha?
Tamam tamam tamam, yaptım. Tamam. Envanterim şu, bir dakika.
Tamam abi.
Aynen.
Var mı bende başka?
Üstümdeki gereksizleri öncelikle şu chest alayım bir tane de içine sandık alayım, içine katayım.
Tamam.
Dursun orada. Onları daha sonra değerlendireceğiz.
Aynen.
Şunun içerisinde dursun.
Sandığımızı koy oraya ortam. Aynen ben de oraya koyayım.
Aynen, bir bakayım. Şu kumları, toprakları atalım. Ondan sonra ne atı? Tohum kalsın. Stick falan.
Evet.
Tüy kalsın şimdilik. Şurada bu neymiş abi? Büyük orman fidanı. Tamam. Şunları falan atalım üstümüzden. Şimdilik çıkaralım ki rahat rahat iş yapalım.
Aynen, tamam şimdi.
Meşaleler üstümüzde dursun mu?
Meşale dursun üstünde. Onda sıkıntı yok. Burada bir tane zombi geliyor. Çıkış noktası var mı bunun? Çıkamayabilir.
Gelemez, gelemez o salak.
Tamam, gelemeyebilir abi.
Abi bakın.
Aynen.
Buradan vurayım. Heh, gitti geri.
Şu burada cam biriktiriyorduk değil mi biz? Aynen, camları alalım.
Aynen ortam. Cam gibi.
Camdan cama çünkü.
Yine toprak.
Şimdi 10 tane 10 tane bakalım.
Aynen.
Bakalım nasıl 10 tane dizeriz. Şuradan başlasam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Orta.
Abi harbiden küçükmüş bu alan ha.
Abi diyorum sana da.
Bayağı küçükmüş.
Ortam bayağı küçük yani.
1, 2, 3, 4, 5. Büyütürüz ama ya, büyütürüz.
Azıcık daha gündüz. Aynen. Gündüz olsun büyütürüz abi burayı.
Aynen. Gündüz olsun büyütelim abi. Kazma var mı sende kazma?
Var var. Var da benim kazma şey ama ikisinin de birazcık şey hırpalanmış kazma.
Sağlığı gitmiş, hırpalanmış.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Sıkıntı yok. Şunu alalım. Kaç sıra çıkalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra iyi mi acaba? Ama bunun
7 sıra tam 7 sıra çok oldu.
için inmem lazım.
Çok oldu bence.
1, 2, 3. Yok yok. İyi.
Yer zemini olarak buraya mı tahtayı mı şey yapacağız yoksa taşı mı?
Bekle, şimdi yapacağım.
Tamam. Çünkü tahta bende de var yani.
Bu tamam. He?
Atayım sana işte, istersen tahtalardan.
Ortağım atma da benim çıktığım gibi sen de çıksana buraları böyle.
Tamam abi.
Öbür karşısına ha, onun oraya çık. Oraya çık. Abi 4 blok yukarı çıkamıyor bu ya. 4 blok nedense. 4 blok aşağısına tıklayamıyor, dokunamıyor. Abi bende odun modun kalmadı ha, hiçbir şey kalmadı. İnmek zorunda kaldım. Ne yaptın abi?
Tamam dur.
Altın boş. Alt boş.
Dur dur. Dur dur. Altı da sen şey yap işte. Atayım sana gel.
At abi.
Gel atayım sana.
At biraz. Kaç tane attın? 64 tane.
Bayağı attım sana.
Oo tamam.
Bayağı attım sana.
Tamam, altı dolduruyorum hadi.
Tamam.
Tamam. Şuraya çıkayım ben yine.
Bir tane daha atarsak herhalde eşit değil mi?
Toprak var mıydı ya? Bunlar çıktım ama. Survival'ın şeyi bu abi. Mecbur böyle yapacağız maalesef.
Aynen.
Şunu kıralım.
Bayağı bir dikkatli olmamız lazım orada.
Tabi.
Survival mod biliyorsun kolay. Benim şeyleri evleri yaparken bile
Senin en güzel abi yapacağın şey Survival'da maden kazmak.
Aynen abi.
Değil mi?
Aynen.
Şöyle şurayı da çıkalım. 7 sıra. Tamam. Ve aşağı inelim. Bu arada bakalım. Sağlığım biraz azaldı ama. Hala camları yapıyor. 3 tane gerçi kalmış. 3 tane kum kalmış. Tamam. Şu altını da aynı şekilde dizeyim abi.
Biz abi biz sen.
Bir dakika.
Yalnız ortam ben sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Şu benim şurada 16 tane kaldı. Buraya yetmez ha bunlar.
Nereye?
Buraya.
Ha, sen yukarıyı daha yapmadın.
Ama 16 bak 8 tane kaldı. Sıkıntı yok dur. Şurayı şöyle dizeceğiz mi abi?
Aynen.
Dur, şurayı fazla yaptık. Orayı kır ortam.
Tamam, kırdım.
Hani yetmedi diye. Heh. Şurada bir tane var.
Buraya mı yetmedi?
Heh.
Dur. Tamam.
Of. Yanlış koyduk onu. Orayı kır abi. Ben gidip şu karşıdan ama kazmalan olmaz ki ya.
Ne?
Baltalan olacak o iş. Baltan var mı baltan?
Bende var.
Atsana bana.
Bir tane vardı zaten.
Ha.
Dur bakayım.
Neyse.
Aynen bir tane var abi.
Chest'imizde yok değil mi?
Bir tane var. Nereden gidiyoruz?
Ama adamlar kayık yapmışlar gidiyorlar, gördün mü?
Nereden gidiyoruz abi?
<laughs> Abi şu karşıya gidelim ortağım, neredesin? Bak bak şuradaki ağaçlar daha yakın sanki bize.
Ben sen. Tamam hadi gel. Bu arada yağmur da başladı maşallah. Yağmuru durdur. <laughs>
Aynen ortağım. Yağmur dur. Hokus pokus.
Yağmuru durduramayız abi. Adamlar hemen sandal mandal kayık yapmışlar. Açılmayı mı düşünüyorlar? Ne yapacaklar? <laughs>
<laughs> Şeyi de kaçırdı herhalde. Kız kaçırdı. Aynen.
Aynen kız kaçırdı abi. Birisi kız kaçırıyor.
Aynen bir tane kız kaçırdı gidiyor. Aynen. Abi ben burada domuz var. Dur bunu vurayım da.
Aynen etini al.
Etmet. Normalde domuz eti bizim için aslında bu şey ama ne yapalım?
Çünkü lazım olacak. Günah.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok abi. Tamam. O fazla kaçırdık.
İyi.
Şunu şuradan keselim. Bu da güzel. Tamam. Bakalım şimdi evimiz nasıl olacak merak ediyorum açıkçası. Buralara pencere kapı bakalım, pencere kapı. Şuraya bir yere kapı yapacağız.
Yapalım tabii ki de ortam yani. Yani penceresiz biliyorsun olmaz.
Bır. Tabii olmaz. Bunun ortası nere? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman 2 tane kıracağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'yı kırsak 1, 2, 3, 4. Tamam. Burayı yapacağız abi kapıyı. Kapı girişi burası olacak. Ya
O bayağı bende odun oldu ha ortam. Vereyim mi sana?
merdiven. He?
Vereyim mi sana? Bende bayağı odun oldu ha.
Dur abi, ona bakacağız. Bekle.
Tamam.
Burayı kapı yapacağız. Şuraları da kapatalım.
Ama bura kapı, dur bakalım kapı. He tamam.
Kapat abi buralarda. Buralarda
Oradan buraya pencere yaparız aslında bak.
dur, pencereyi planlayacağım abi. Bekle.
Yani iki gözlü veya dur bakalım buraya kaç tane, bir tane tam eşitleyecek şekilde dur. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Buraya abi şuradan yapacağız. Bir tane göz o zaman.
Şu kapı neymiş? Büyük orman kapısı.
Sadece bir göz.
Tamam, büyük orman kapısı alalım. 3 tane aldım ama bakalım bu kapı inşallah.
Bir tane göz yapacağız.
Bakayım, çık bir ortağa. Bu iyi oldu mu bu kapı?
Ha. Başka var mı kapı bizde?
He? Tabii bir çeşit daha var ya. O da benim envanterimde var.
Hangisi?
Şu bak. Dur. Kıralım bunu. Bir dakika.
Tamam kır.
Ya demirden de kapı yapılır ama şimdilik bu da var.
Hah, bu tamam. Bu güzel. Evet tamam.
Bu güzel mi? Şimdilik o dursun.
Evet bu güzel.
Abi burada creeper. Aha patlayacak lan. Oo. Vallahi var ya, son anda patladı ama etkisi fazla olmadı.
Adı mı?
Son anda abi, son anda.
Domuzun pirzolasını pişirek de.
Bunu da şöyle mi spawn etsem?
Burada.
Aynen böyle spawn edelim. V, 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 V.
Ha, burada varmış zaten kömür ya.
Bunu şöyle spawn edelim. Bunu da şu şekilde spawn edelim.
Aynen.
Ardından ne yapalım? O güzel. Böyle böyle yaparsam da çok güzel bir çatı yapacağım abi. Böyle devam edersem.
Evet evet. Aynen aynen bence de. Evet.
Değil mi? Bence güzel olacak.
Güzel oluyor çatı. Bayağı yağmur yedik anasını satayım. Şeyime kadar ıslandım.
Aa, bu yanlış spawn ettim bunu. Neyine kadar ıslandın?
Yani şeye kadar.
<laughs>
Oo, okçu zombi burada. Vay be.
Lan abi Allah'tan tam yerine düştüm ha.
Aynen ha. Bu ne lan? Ortam bunlar ha topraklar. Tamam.
Ortağım çatı nasıl oluyor?
Ah, çok güzel oldu.
Güzel gibi.
Tabii tabii aynen aynen.
Aynen.
Onun bu kadar yoksulluğun içinde o çatı süper.
<laughs> Bu yoksulluğun içinde çatıyı süper yaptık aynen. Oraya bir de pencere yapmayı düşünüyorum aslında.
Aynen abi vallahi.
Şöyle çıkayım.
Aynen olur. Yuvarlak değil mi?
Yok yok, şöyle bak. Göster. Allah kahretsin, düştüm lan.
<laughs> Nazara geldin abi.
<laughs> Nazara geldim.
Aynen.
Aa, şuraya. Bir dakika. Oo, olmaz lan bu. İki tanesini kırmam gerekecek. Ama deneyelim bakalım. Benim baltam vardı. Ha, burada balta. Şunun ikisini kırsam.
Bakalım bizim chest'imizde taşlarımız var. Evet tamam. Taşlarımız var.
Ya da ikisini mi birini mi kırsam? Bunu da kırayım. Tamam. Cam yerleştirmeye çalışacağım. Aslında ince cam yapabilir miyim ya ben bununla? Bir bakayım da. İnce cam, ince cam mı olsun kalın cam mı bilemedim açıkçası. Şöyle yerleştir.
Ortam kalın olsun ya.
Bir dakika.
Yani kışa uyumlu olsun ama soğuk geçirmesin.
Aynen.
Yapabilirsin.
Ama bunun arkasına nasıl yapacağız şuraya? Bir şey sığdıramadım, bir şey düşünemedim ama.
He, orayı basamak tahtası yapamayız değil mi?
Yarım basamak olabilir.
Evet, yarım basamak tahta var ya, ondan yaparsak.
Olabilir o. Bakarız şimdi, dur. Ona bakarız abi.
Evet.
Bu evin içi bir üst katı da yapacağız. Mecbur merdiven çıkacağız buradan bir yerden. Burayı sen mi açtın cam yapalım diye?
Şuradan çıkalım oradan, şuradan. Aynen aynen. Cam aç yani daha birazcık hava şey olsun. Çok da kuru şey gibi olmaz.
O zaman şöyle yapalım ortağım. Çok küçük cam oldu bu.
Nasıl yapalım?
Biraz daha genişletelim şöyle.
Tamam.
Aynen.
Tamam. Ne bileyim ben dedim yani.
Tamam.
Heh, tamam.
Buraya da aynı şekilde.
Güzel oldu. Yapalım abi. Onun tahtalarını al abi.
Tamam, aldım.
Al şunu da.
Tamam.
Evet.
Girişimiz de burası. Aslında şu girişin, tamam mı? Tam şurayı yine tahtayla yapsam güzel olur gibime geliyor. Şöyle. Şimdi kapıyı yerleştireceğim.
He, doğru. Evet. Bence de mantıklı abi. Şunları al abi.
Bak şimdi daha güzel oldu gibi.
Evet. Şuraya şöyle yapsak ortam bak şimdi.
Yap, olur. Ya da şöyle bir şey de yapsak olur.
Ya, aynen.
Yok.
Dur.
Tamamen burayı şöyle çevirsek nasıl olur?
Şurayı kır. Evet. Öyle de güzel olur.
O zaman onu kıracağız.
Yalnız şuraya kırmamız lazım oradan. Dur bir dakika.
Tamam.
Dur. Evet. Şurayı şöyle dönelim abi.
Döneceksin. Aynen öyle.
Dur. Olmadı.
<laughs>
Onu dur koyamadım. Dur onu ortam.
Tamam, kırdım.
Şimdi dön onu. Dönemedim ben onu ya.
Tamam, döndüm. Burayı tamamen çevreleriz. Güzel oluyor bence evimiz.
Aynen güzel oldu evet.
Şimdi
Okula benzedi lan. Her seferinde okul yapmak zorunda mıyız?
okula benzedi de bunu daha güzelleştireceğiz ortam.
<laughs> Arkadaşlar bu arada okulların açılmasına da az kaldı. <laughs> Şimdi diyecek abi ya.
Şimdiden karnelerinizi merak ediyoruz. <laughs>
Aynen şimdiden karnelerimizi merak ediyorum.
Evet ortağım, istersen bitirelim, yeter, çok uzattık videoyu.
Alalım. Aynen bence de çok uzun oldu. Evet.
Çünkü ara ara da keseceğim zaten, öyle bir şey yapacağım.
Ben de onu diyecektim. Evet. Aynen.
Evet arkadaşlar, Survival serisine devam edeceğiz Ersin Craft'ta. Dediğim gibi neler yapmamızı istiyorsanız yorumlar kısmında bize belirtmeyi unutmayın ve bu videoya da like atarsanız gerçekten ama gerçekten çok seviniriz arkadaşlar. Ortağım sen de son söyleyeceğini söyle, kapatalım istiyorsan.
Arkadaşlar yemin ediyorum şu saat şu anda 2:30. Yani bu saatte sizler, evet gece 2:30, bu saatte sizler için video alıyoruz.
Gece değil mi?
Sırf siz hani eğlenin diye, siz şu tatil zamanınızda ne bileyim yani sıkıntı böyle şey çekmeyiniz diye hani oyun oynuyoruz. Bunların da yani karşılığı olarak bir like'ı bize fazla görmeyin yani. Ben ne bileyim bilmiyorum ama konuşamadım fazla. Like atın ki şu trendlere bir daha girelim arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Sizleri seviyoruz.
Evet, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.